Yemek mi hazırladın?
Şakir, annem. Sen şu kahveyi bir devralsan ya. Ha? Hani böyle kız tarafı da düzenli maaş demiş, iş demiş. Ha çocuğum?
Ya işte onlar bana öyle bir ağız kenarlarıyla bir riyacı aldılar da. Ben tabii sert yaptım. Var ya benim o sert bakışım 28 numaralı. Kolon çatlasını koydum hemen. Bakışı attım. Anında hizaya geldiler. Yani sizin anlayacağınız artık kız tarafı da <laughs> benim tarafımda. <laughs>
Konuşmayayım, konuşmayayım diyorum ama.
Konuş ya, iyiyim ya.
Yok evde sert çıkmışmış, yok bilmem neymiş. Ya sen adam ol diye köy seferber oldu, köy, köy.
Tamam baba, sinirlenme. Çok sinirlendin şu anda bak. Maazallah tansiyonun fırlar, uzaya gidersin. Hayır, bu saatte uzay aracı da bulamam ben sana. Götüremem seni yani o yüzden. Ya ben dün gece ormanda yaşam savaşını kazanmışım. Bana şu saatte detoks yapacağınıza kirli elektrik veriyorsunuz. Anne tamam artık yemeğimizi yiyelim, ağzımızın tadı kaçmasın. Şu kariyer meselesini de kapatalım ya.
Kalk git, kalk git gözün görmesin seni, kalk.
Sefer, yapma şimdi ama ya.
Oğlum kalk, hadi git evine, hadi.
Tamam ya, gideceğim. Hayır anne, sırf beni evden kovmak için bana ev tutan adam şimdi kalkmış bana ticaret diyor, kariyer diyor.
Git lan, git evine git. Türkçe konuşuyorum, git.
Ya anne, şu kalan lokmalarım benim paketlesene gideyim hadi sana da.
Ama Sefer sen de çok sinirlendin bu kahve işine ya.
Perihan, koca dükkan aldım çalışmam diyor. Ben ne yapayım, nerelere çıldırayım? Bundan sonra bu eve de gelmeyecek. O evi de kapatacağım. Gitsin ormanda zıbarsın. Allah'ım ya.